Ya ben de ben de.
Hay YouTube.
<laughs> Hayır.
Ben de özür dilerim.
Özür dileme.
Şimdi YouTube kısaca kısaca
<laughs> Kulağımı üflen.
şimdi sadece kısaca şunu anlatacağım YouTube'cum. Ee, diyeceksin ki niye ikinci gün karakter? Şöyle bir şey oldu YouTube'cuk. Ben şimdi evi yıktırıp yeni ev yaptırdığım için bizim önceki karakter G G oldu. Sadece oradan kalan bir obsidiyen şeyimiz var. Kılıcımız. Onun haricinde hiçbir şeyimiz yok. Para niye aynı duruyor? Çünkü paramız ortaktı diğerleriyle. Ee, görevlerde dahi baş, başlarkenki görevimiz var, talimatlar var ve hiç kimseyle tanışmadım sayılıyor. Buralar tekrardan yani hızlıca şey yaparız, yükseliriz. Onlar kolay. Yapılmayacak bir şey mi? Asla değil. Hızlıca yapılıp gidilecek yerler. Ee, şimdi diğerlerinin sesini de vereyim. Evet evet. Bu arada Twitch'te yayındayım ve Twitch'te çok sevgili Moji de bizle.
Ee, iyi ben birazcık kısık açarım ben.
Şimdi şurayı okuyalım. Itemları
Yüzde otuzda otuz beşteyim zaten. Rahat duy- duyuyordum ama şu an birazcık az geldi deminkine göre.
şans
Hı, tekrar
Açtım
yanlısı
sorabilir misin?
sesini.
olmayacak. Tamam. Ee,
Darwin tekrar sorabilir misin?
E, işe giderken mi teklif etsem dedim. Tam hatırlamıyorum ne dedi.
La bak bunlar gene kırılmış. Baksanıza bu çitler mevsimlik mi ya?
Evet, evet.
Nasıl yani?
Yarın yağmur yağacakmış Dervin Hanım. İsterseniz ve teklifinizi o yarın.
bugüne kadar olan tüm mesajları hızlıca alıyoruz bu arada.
Yağmurlu günde mi yapılıyor tek?
Yeme be, deli misin?
E, ya bilmiyorum. Ben öyle bir şey hatırlıyorum ama yanlış da olabilir Moji'ye sorarsanız.
Moji, öncelikle şu sorunumuzu soralım. Bu çitler neden kırılıyor?
Çitler neden kırılmış Moji? Soru bu. Öncelikli soru bu geldi sana.
Hem tavuklarımız sevildi mi? Ya çok tatlı. Telhe.
Mehmet Delhe.
Leyle hele. Yoksa bilmiyorum.
E, Ceyhun bunların içine bir şeyler koyuyor musun?
La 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 me diyak yoksa oyun mu oynayak?
Efendim?
Bunların içine bir şeyler koyuyor musun?
Hayır. Koymadım.
Nasıl seviliyor lan burada?
Ben sadece bunları topla...
Ama bunlar niye bu kadar uzun? İki gün oldu ha ben bunları koyalı.
Ha ben... Ho- hocam bunun bunun başındakine koydum. Şerbetçi otu koymuştum şunun başındakine. Buna.
Çok oldu onu ben alalı.
O zaman diğerlerini ben koymadım hocam.
Bunlar nasıl seviliyor lan bu hayvanlar?
Ama iki gündür bunlar olmadı. Üstüne tıklıyorsun ama sevildi bugün.
E, Her gün bir kere seviliyor.
Ben yarın salayım.
İlk defa seveceğim. Sevmiyorum ya.
Yarın sev, yarın salayım sana.
Kediyi seveceğim.
Nilüfer Hanım müsaitseniz beni sevebilirsiniz. Teşekkür.
Oo, tercih ederim yani.
Evet. Hayır. Çift çitler y- yirmi günlük ne olur olur? Günlük mü ne oluyor? Ee, tamir edemiyorsun ancak size kaynak harcatmakmış amacı çitlerin.
Ama kırk altı gündür hayatta zaten çitler.
Bilemiyorum.
yirmi gün değil o zaman daha uzun.
Belki malzemesine göre değişir hocam.
E, odun hepsi de ama. Aa, çok ilginç.
Ben madene gidiyorum.
Ve odun kıtlığımız var. Benim odun kesmem lazım.
Ben o ben ben de odun kesiciyim. Tarın hanımcığım.
<laughs> Şey kanka biraz uzağımda ve tersinde kalıyor.
Şeyimi almaya gidiyorum. Aks şey
yirmide kırılma ihtimali oluyormuş.
Bu arada ben yayına bakamıyorum. Hı?
yirmide kırılma ihtimali oluyormuş.
Hmm.
Yani yirmide de kırma derken ben anlamadım.
Allah korusun. yirmi gün sonra çit kırılıyormuş. E, kırılma ihtimali oluyormuş.
He.
Sanırım kırk, kırk küsür günden sonra da tamamen kırılıyor.
Semle ara sahne geldi.
Ha.
Şimdi ben biraz masraf olacağım ama
Duysana. Ya yemek yapıyor.
E, şu anki evini de mi beğenmedin?
hayır. O anlamda değil. Çantam yok, çanta alacağım.
Yazık bu çocuğun hiçbir şey yok şu an.
Bir sürü kırmızı mantar buldum.
Evet.
Kırmızı mantar katı buldum. Yihu, bunların hepsini satacağım.
Ya.
Ne yaptı kız sana?
E, Şimdi bana yemek sana bir şeyler hazırlayacağım dedi. Tamam mı?
Hmm.
Ondan sonra elinde yumurta aldı. Yumurta bir anda kırıldı. Yere elinden düştü. Kaynanam geldi iki elini beline koyarak.
Terbiyesiz.
Yutkundu, bir şey diyemedi. Şimdi bana şey diyor, söyle ona lüdü diye seçenek geldi. Sen bana atıştırmalıkları uzatırken onları yere düşürdü. Sen bana atıştırmalıkları uzattı. Ben de elimden kayınca yere düşürdüm. Sen bilerek atıştırmalıkları yere döktü. Bunun komik olacağını söyledi şeklinde bana
Büyücü altın saat satıyor. O sayede çitler kırılmadan durabiliyor.
Sem'in götünü kurtarabileceğin bir şey de bence.
Veya çitinizi tamir ediyor.
Evet. Senin götünü kurtarabileceğin.
Tamam.
ben ben düşürdüm diyeceğim. Ben yaptım. Oo.
<coughs>
Doğruyu söylediği için teşekkürler Lüdü, çok da dert değil. Oğlu yapsaydı da ben gidince ağzına sıçardın sen kaynana.
Kaynana kaynana cadı gibi kaynana.
Ne oldu şimdi, kalbim mi arttı?
Allah'ım yarabbim şu kırmızı duman gitsin artık. Bıktım yarasa kesmekten.
Yok, benim kalbim mi arttı şimdi bu çocukla?
Neyse yarasa kesmekten merdiven buldum gezmeden ya.
Kaçıncı kata
Yok.
Ee,
indin şey Nagi?
Ne?
Kaçıncı kata indin?
Aa, yüz yedi. Çok dayak yiyorum
Aa
Ne?
şu anda.
kaynanam yok.
Ne?
Kaynanamın evine de gire, odasına da girebiliyor.
Vay anasını.
ama delireceğim ya.
Kız ben sadece sohbet ettim, hiç kaynanaya bir şey yapmadım ha.
Sokarım ya yarasana, yeter lan.
Sandıklar açıl. Ha, açıl.
Yarım saattir yarasa kesiyorum ya madende. Yeter be!
Hı.
İsyan.
Ha, sen yumurta yiyeceğim he.
Efendim sen beyciğimle dört, dördüncü kalbimiz olmuş vaziyettedir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür. Allah razı olsun.
Öyle bir dedi ki benim niye olmuyor falan dermişçesine oldu.
Benim altı tane var.
Bu kızın altı tane var.
Ceyhun yine boksun kaldı.
Ceyhun aglıyor.
Ne alaka abi ya, ne alaka?
<laughs>
Ağla! Ağla!
Clint, Clint'e baltamı
Zırla.
Zırla!
veriyordum. Ya kaynananın odasında ne yapacağım?
Bana ne?
Donlarını yıkacağım. Gözüne girmek için. Allah Allah.
Oğlum bunlar sapık sapık, boş ver.
Arası dolaşıyor.
Aa, müzedeki itemları alabiliriz.
Biz bir tohum almadık. Biz tohumu alalım mı?
Hiçbir tohum almadık.
Pierre kaça kadar açık?
Of, müzeden bir sürü aldığımız aldığımız ödüllerin hepsini geri aldım.
Altıya kadar diye hatırlıyorum. Umarım yanlış değil.
Hocam fındık aldım ben. Fındık buldum.
Ee, ben bağışladım halk evine.
Finduklarım taze.
Ee, başka bir amacı varsa ise bilemiyorum.
Abi çarşambaları kapalı. Darwin boşuna gelme.
Bahçe kapalı.
Çarşamba kapalı. Darwin boşuna gelme.
Tamam.
Ben tohum almaya gittim de çarşambaları kapalı.
Yemeğim dolanıyorum. Ağaç kesmemiz lazım. Benim kesmem lazım çünkü ağaç yok.
Babaannem ver elini öpeyim. Babaannem ver elini öpeyim.
Ejderleri görünce keşke yarasa olsa diyecek. Cüceden sarımsak parfümü alıp başka baskısından kaçabilirsin. Ha? Bunu bir anlamadım kanka.
Ya bu Peme de bir verdik bizi dostu ilan etti ha.
Ha, diyor ki sulu böcekler merhaba, bir avuç dolusu karınca arıyorum. Ne kadar e,
yüz tane istiyor. yüz tane delirmiş.
Ben bu Alex'i döverim.
diğeri ki bölgede mağaralarda bulunan ama ender görünen prizmatik balçıkçı türünün yakalanmasını konusunda yardım.
E, Pardon.
İyi. Prizmatik balçıkçıyı kim kaybetti de biz bulduk.
Aa, ben, ben evlilik teklifine gidiyorum arkadaşlar.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu
Hayırlı olsun. Bana şans dileyin. Kabul etmezse vallahi götünü keserim.
hayırlı olsun. Ben bu anı şahit, bu ana şahitlik etmek isterim.
Neydesin?
Pencere önünden bakabilir miyim? Gözetleme babından.
Tabii ki efendim. Buyurun efendim.
Efendim evi neredeydi beyefendinin ben?
O gidiyor efendim. E, kendisi tavernaya gidiyor. Şu an tavernaya doğru yola çıkmış bulunmaktayım.
Efendim ne taraftan gelirsiniz?
E, yukarıdan efendim. Yukarıdan geliyorum.
Ben bu Alex'i döverim bu arada, saçım nasıl dedi. İki seçenek çıktı, iyi görünüyor dedim. Evet öyle zaten biliyorum dedi. Ben bu çocuğun ağzından ortasına çakarım.
Terbiyesizlik yaptı. Ay ama Alex, Alex kötü şeyler yapar.
Tam bir aslan burcu değil mi ya?
Gerçekten ya. <laughs> Neyse bu.
Alex'in hayatı çok kötü hoca. Öyle demeyin.
<laughs>
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Ay, o ekmek. Hazır mısın? Bakayım içeride mi dur? Bakayım. İçeride gel gel. Önce şunlarla konuş. Önce halasından izin alayım.
Şöyle
Ceyhun gel fakir izin.
ben şöyle mas ben şöyle masada kesinlikle ilgilenmiyorum.
Kanka kadınlara göre hep aynıyız. Boş ver.
Şimdi bunu ona mı veriyorum? <laughs> Ne yapıyorsun Ceyhun orada?
Boş ver boş.
Güzelmişsin.
Ya. Film hayırlı.
Kabul ediyorum. Evet, evet, evet.
Aa.
Artık kim kim hamile kalacak merak ediyorum.
Ben sor.
Ya daha evleri ol evi büyütecekler daha.
Salın lan beni.
Üç gün sonra geri gel diyor. Merhaba Ceyhun. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya.
Bir yandan bunun özenle olmuş bir şaka olduğunu düşünüyorum.
Film hayırlı,
Benim gibi biriyle evlenmek istediğine inanamıyorum ben de yavrum ya. Oyun ama oyun için kusura bakma.
<laughs> O konuda biraz haklısın ya falan. <laughs>
Terapiye başladı ama terapiye.
film hayırlı uğurlu olsun Pervin Hanım.
Ay, çok teşekkür ederim bebeğim.
Öpeyim. <laughs>
Ceyhun'a bak şok oldu.
Ceyhun anlamaya çalışıyor. Ceyhun
Ulan yüz
Pardon.
sesin gelmiyor burada konuş.
dokuzdayım ha gayret ya.
Konuşmuyorum ki.
Ha, söyleyeyim de.
Yok konuşmadım.
Kodumunun yarasası.
Nege abla,
Ne var?
bana parlayan yüzük yapar mısın?
Kodumunun yarasası sağ olsun.
Şimdi her şey tekrar başlayacak.
Alt katı buldum. Allah indim ya.
Şeyin fındık sevmiyorsun.
Davrin hocam mavi tavuk alabiliyormuş.
Mavi tavuk mu?
Öyle dedi.
Arkadaşlar yüz onuncu katınız hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Gidip çizmenizi alabilirsiniz.
Ellerine sağlık aşkım.
Bir de az önce doğum günümü söyledim. Evet gördüm, on sekizi yazmışsın kanka.
Tamam.
on sekiz.
Oh mor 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 takım oldum ya. Ayakkabılarım da mor oldu.
Valla.
Oğlum on sekizi yazmadım doğum gününü.
He, he ya ben alışkanlık.
Yazmadım dersen götünü keserim bu arada.
Götler niye kesiliyor ya?
Sana ne?
Popo popo. Popik.
Bu, sen, bu seni alakadar etmez diye böyle yapıyorum.
Topik. Bu çocuk bu kaşınıyor gibime geliyor öyle arada.
Ceyhun, e, sen yarın tohum alabilir misin?
He.
Eğer oyuna devam edeceksek yoksa diğer şeyde yaparız.
Alırım.
Ay çizme çizme.
Evet kanka bilmiyorum yani ona rağmen gidip laf söylediler Aslan Burcu'na. Hiç hiç. Bun...
Ceyhun Darwin sana bir şey sordu ama.
Evet dedim.
Söyle tamam dedi.
Evet, tamam okey.
<laughs>
Ee, sen bizi dinlemezsen hocam görüyorsun değil mi ne kadar ilgili dinliyor.
Hayır. Dinliyor.
Ya hocam biraz. Bakın bakın arkadaşlar.
Ceyhun zırlayarak ağlayabilir.
Bakın arkadaşlar iki kere oyuna girip çırma, çıkmam bize ne kazandırdı? otuz tane artık e, <laughs> yaban havucu tohumumuz var.
Aferin.
Neyse bir şey derdim ama ayıp olur. <laughs> Ah Ceyhun, ah çilekeş Ceyhun.
Ben gidiyorum ya. Girmiyorum ben yarın yok. Yokum ben oyun.
Zaten çitlerimiz gitti ya.
Niye?
Oynamıyorum. Hayır.
Ya Ceyhun oyun bozanlık yapma, mızıkçılık yapma. Sen bize yaşlı, buruşmuş deyince
Ağlayarak top.
Oh yarın yağmurluymuş la hava.
hakaret yapmıyorsun.
Abla <laughs> dalga geç.
Bizim yapmamız gerekiyor onu. Sen dış görünüşten vuruyorsun, biz ama espri niyetiyle yapıyoruz.
Ya lan bunları yatağın etrafına
Bu süre.
Lütfü abla.
koydum. Yatağıma giremiyorum lan.
Lütfü abla.
Gel benim yatağıma lütfen.
Neyse bunu yayın dışı konuşalım Ceyhun.
Dalga geç. Da...
Teşekkürler.
Lütfü abla dalga geçti mi biliyorsun değil mi?
Yayın dışı konuşalım Ceyhun.
Hayır.
Teşekkürler.
Çıkışa gel Ceyhun.
Ya Lütfü abla ciddi al- algıladıysan cidden çok gülerim bu arada.
Oo seviye altı savaşma. Ne? Balçıkça yumurta üretici.
Sen ben bir kı- çok kısa ihtiyaç olsa
Önemli
Sarımsak yağı tarifi çıktı.
Ablam beni üzdü diyor Moji bu arada haberin olsun Lütfü abla.
Neden?
konuşuruz Muji. Ben bir ihtiyaç molası acil geliyorum.
Moji Aslan
değil.
Tıkladım bu arada.
Burcu'muş mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi bir yerde kabul etmesi lazım.
Bu arada ben tıkladım, hala bekliyorum sizi.
Ben de hala.
Yayın da ben şey yapsın.
Biri uyuyor, birini bekliyoruz şu anda.
Kendine iyi bakın YouTube. Kendinize iyi bakın. Bye bye.